Daha çok heyecanlanıyorum.
Hocam koşmamak daha zormuş ya. İzleyip koşmamak.
Yani heyecandan gidiyorsun tabii o sırada.
Aynen hocam. <laughs> Tamam. Ama hocam Tokuz'dan çok mükemmel çıktı. Benim çivilim nerede lan?
Sus, bir şey demeyeyim.
Titan.
Senin kafanı kıracağım. Damla, seni döveceğim.
100 metre bayanlarda dereceye giren birinci Eda Nur Kılıç, ikinci Mizgin Ay, üçüncü Nilsu Öner, dördüncü Zeynep Akdağ. Ödüllerinizi almak üzere 100 metre bayanlarda dereceye giren sporcularımızı ödül için bekliyoruz. İkinci Mizgün Ay, dördüncü Zeynep Akdağcı.
Şu an geçti.
Hocam 38 20.
Hadi Emre!
Hadi Emre abi.
Bas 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 bas!
Hakem yapıyor madalyonu.
Hadi Emre! Bas lan! Bas! Bas!
54 28.
Ya bu nasıl bir derece ya?